Evet öğretmenlerim, en sonunda son ünitemize geldik. Nedir son ünitemiz? Üçüncü ünitemiz. Dördüncü üniteyi önden verdik ya kanka istatistiği. O yüzden değerlendirme yöntemleri ve ölçme araçları. Üçüncü ünitemizden her yıl bir soru gelir. Öğretmenlerim bir mi? Değil, en az iki soru gelir. Peki değerlendirme yöntemleri ve ölçme araçlarını genel anlamıyla biz yorumlarken ikiye ayırarak: bir, geleneksel değerlendirme nasıl olur? Çağdaş tamamlayıcı değerlendirmeler nasıl olur? Arkadaşlar 2005 öncesi geleneksel değerlendirme vardı. Hangi eğitim felsefesinin ürünü idi? Esasicilik. Peki 2005 sonrası biz hangi eğitim felsefesine geçtik? İlerlemecilik. Ha, o zaman geleneksel ve çağdaş eğitimle ilgilidir diyoruz. Peki o zaman size şöyle bir soru gelsin. Hangisi sonuç odaklı değerlendirme yapar? Bravo. O zaman sonuç odaklı değerlendirme yaparken çağdaş değerlendirme hem süreci hem sonucu dikkate alır. Nereyi daha çok önemser dersek süreci daha çok önemseyecektir öğretmenlerim. Peki bunun dışında bunlardan hangisinde ezbere dayalı sorular sorulur? Bravo. Geleneksel değerlendirmede ezbere dayalı soru sorulur iken çağdaşta ise öğretmenlerim yap, yaşa yönelik, yani uygulamaya yönelik öğrencilerden performans değerlendirme yoluna gidilecektir. Peki bunlardan hangisinde not verilir? Geleneksel mi olur mu? Not ikisinde de vardır. Peki burada not vardır. Amacı nedir peki? Amacı öğrenciyi korkutmak, korkudur. Peki çağdaş değerlendirmede de not vardır. Ama amacı öğrenciyi geliştiricidir diyoruz öğretmenlerim. Peki hadi bakalım, geleneksel değerlendirmenin merkezinde kim vardır? Öğretmen mi öğrenci mi? Bravo. Geleneksel değerlendirme öğretmen merkezli iken çağdaş değerlendirme ise öğrenci merkezli değerlendirme yapılır arkadaşlar. Peki geleneksel değerlendirme öğrencinin hangi yönünü geliştirmek ister? Bilişsel mi, duyusal mı, psikomotor mu, hepsi mi? Cevap doğru. Bilişsel. Ha, o zaman bilişsel gelişimi destekler iken ancak öğretmenlerim, o da ezbere dayalı tabii ki, burada ise bütünsel gelişimi destekler. Peki hangisinde öğretmen tekelinde değerlendirme yapılır? Geleneksel. Hangisinde öğrenci de değerlendirme sürecine katılır? Çağdaş diyorsunuz. Peki zaten sizler bunları biliyordunuz ama ben yine de ne yaptım kankalarım? Geleneksel değerlendirmenin neler olduğunu, çağdaşın neler olduğunu görelim. Peki geleneksel değerlendirme ve çağdaşı şöyle verdikten sonra hadi bakalım o zaman geleneksel ölçme araçlarımız kimdir bunlar? Yazılı yoklama, sözlü yoklama, boşluk doldurma, doğru yanlış, eşleştirme testleri ve çoktan seçmeli olmak üzere bizim 6 tane geleneksel ölçme aracımız vardır arkadaşlar. Bu videoda bu tablomuzun bir kısmını işleyeceğiz. İkinci videomuzda da kalan kısmını anlatıp sonra bütünleştireceğiz. Merak etme. Hocam tablonun yarısını verdin diye düşünme. Kanka ben böyle yaptıysam bil ki bir amacı vardır. Senin kafandan geçiyordur onlar. Ben bilmiyorum sanki seni. Şimdi öncelikle gelelim. Bunların diğer isimlerini biliyor musunuz? Bir bakalım. Hadi bakalım. Boşluk doldurmanın diğer ismi ne diye de geçer? Bravo. Boşluk doldurma testlerine kısa cevaplı test de deriz. Kısa cevaplı test de deriz. Peki öğretmenlerim, yazılı yoklamaya ve sözlü yoklamaya ikisine de aynı zamanda açık uçlu sınavlar deriz. Yazılıya da açık uçlu denir, sözlüye de. Aynı zamanda öğretmenlerim yazılıya da uzun cevap denir, sözlüye de uzun cevap denir. Hocam essay tipi dediğimiz ölçme araçları, essay. Bunlar öğretmenlerim essay tipi ölçme araçlarımızmış. Şimdi bazı öğretmenlerim şunu diyebilir. Hocam peki yazılıyı sözlüyü birbirinden nasıl ayırt edecek? Kanka birisi yazılı açık uçlu, diğeri sözlü açık uçlu. Yani Türkçe biliyor isen zaten onun ayrımını yaparsın. Bana niye soruyorsun bunu şimdi? Peki ölçme araçlarımızın isimlerini gördük. Şimdi ilk karşılaştırmamızı bilgi düzeyi açısından yapıyoruz. Peki bilgi düzeyi derken neyi kastediyoruz öğretmenlerim? Bloom'cumun taksonomisini kastediyoruz. Bloom'un taksonomisi. Peki geleneksel olduğu için hangi taksonomisi olacak tabii ki? Bilişsel alan taksonomisi olacaktır kankalarım. O zaman bunlar neydi? Hatırlayalım. Öğretmenlerim bunlar neydi? Bilme, kavrama, Uygulama, analiz, sentez ve değerlendirmedir. Bunlar biliyorsunuz program geliştirmenin konularıdır. Ama ölçme ve değerlendirmeyi de ilgilendirir. Peki öğretmenlerim, bilme basamağı sorusu ne sorusudur? Ezber sorusu demektir. Kavrama basamağı sorusu yorum sorusu demektir. Uygulama bir bilgiyi başka bir duruma transfer etme sorusudur. Analiz karşılaştırma, kıyaslama sorusudur. Sentez yeni, özgün, orijinal bir bilgiyi ortaya çıkarma sorusudur. Değerlendirme ise bir eleştiri yapma sorusudur. Bizler bilme ve kavrama basamağı için alt düzey bilgi ölçer diyoruz. Sentez ve değerlendirme için üst düzey ölçer diyoruz. Uygulama ve analiz duruma göre değişir ama genellikle üst düzey diye geçer öğretmenlerim. Şimdi size şöyle bir soruyla başlayalım. O zaman öğretmenlerim gelsin. Ay bakalım uşaklar. Ay bakalım. Desem ki öğretmenlerim, sizce İstanbul kaç yılında fethedildi sorusu yazılı ya da sözlü bir sınavda sorulur mu sorulamaz mı? Hayır, sorulamaz. Üzgünüm. Niye mi? Acık içinde patlasın, birazdan söylerim. Öğretmenleri yazılı ve sözlü bilgi düzeyini ölçmede en avantajlı iki geleneksel araçtır. Neden avantajlıdır biliyor musunuz? Çünkü yazılı da üst düzey bilgi yani sentez ya da değerlendirme ölçmeli. Sözlü de üst düzey yani sentez ya da değerlendirme ölçmelidir. Peki soruyu tekrar sorayım. İstanbul kaç yılında fethedildi sorusu sence yeni özgün orijinal bir bilgiyi ortaya çıkarır mı? Hayır. Öğrenciye eleştiri yaptırır mı? Hayır. O zaman böyle sorular sorulamaz. Ama hocam hocalar soruyor. Sana ne? Sana ne? Atanınca sen de sor. Atanana kadar benim dediğimi yapacağım. Atandıktan sonra ne yapıyorsan yap. Unutmayın. Bir şey soracağım. Seni ikna etmek için söylüyorum. İstanbul kaç yılında fethedildi sorusunun cevabı ne?
1453 mü? Duydum duydum. Peki 1453 demenin neresi uzun cevap açık uç? Ha? Hadi. Hadi söyle ne olur. Hadi ne oldu? Yaladın mı avucunu? Olmuyor işte bak. Peki şöyle bir soru olur mu? İstanbul'un fethini Osmanlı Devleti'nin yükselişi açısından eleştiriniz. Ha, olur işte. Anladınız mı kanka? Yazılı soruları nasıl olmalı biliyor musunuz? Öyle bir soru soracağınız ki çocuğun yazmaktan kolu kopacak. Sözlü sorularında öyle bir soru soracağınız ki çocuk konuşmaktan <sighs> nefesi duracak. Ha, anlaştı mı kanka? Mantık bununla ilgili imiş. Peki o zaman yazılı da sözlü de üst düzey bilgiyi en iyi ölçen iki ölçme aracıdır. Peki bunlardan hangisi daha iyi diyorsa üst düzeyde en iyi birinci yazılı, ikinci sözlüdür. Peki sebebi ne? Hangisinde öğrenci kendini daha rahat hisseder? Doğru, yazılıda. Hangisinde bir öğrenciye daha fazla soru sorulur? Ha, yazılıda. O yüzden yazılı sözlüğe göre daha iyidir öğretmenlerim, unutmuyorsunuz. Peki bir boşluk doldurma sınav sorusu nasıl hazırlanır? Biliyorsunuz ki bir cümleye başlanır, nokta nokta konulur. Buraya boşluk bırakılır. Peki soruyorum. Birey bu boşluğa yeni özgün orijinal bir şey yazabilir mi? Yazamaz. Peki eleştiri yapabilir mi? Yapamaz. Peki bu cümleye uygun direkt ezber bilgiler mi yazar? Evet. O zaman öğretmenleri boşluk doldurma sınav soruları alt düzey bilgi ölçer. Yani ya bilme basamağı ya da kavrama basamağı olacaktır. Peki doğru yanlış soruları nasıldır? Bir soru verilir. Soru şöyle yazılır. İki tane seçenek sunulur. Buradaki yazılan ifade doğruysa bunu, yanlışsa şunu seçin denir. Peki birey bunlardan birini seçti diye üst düzey bilgi mi ortaya çıkar, alt düzey mi? Bence de alt düzey bilgi ortaya çıkar. Ha, o zaman doğru yanlış testleri de alt düzey bilgi, yani bilme ve kavrama basamağı ölçer diyoruz öğretmenlerim. Peki eşleştirme testi soruları nasıl mıdır? Şöyledir. Eşleştirme testi sorularında öğretmenlerim sorular ne yapılır? Sorular bazen soru demek yerine öncül de diyebilir arkadaşlar. Soru öncüller sol tarafa yazılır. Unutmayın. Seçenekler ise sağ tarafa yazılır. Peki birey buraya yazdığı soruları okuduktan sonra yan tarafa da getirir seçenekleri mi yazdı?
Seçenekleri mi yazdı? Okuduğu sorunun cevabının hangi seçenek olduğunu düşünüyorsa getirip bununla bunu eşleştirir. Eşleştirme ismini buradan alır. Ha, peki eşleştirme soru tarzı 5N 1K tarzında sorulur. Yani kim yaptı, ne yaptı, ne zaman yaptı, nerede yaptı gibi. Peki kim, ne, ne zaman, nerede gibi soruları sizce üst düzey bilgi mi ölçer? Hayır, ezber sorulardır. O zaman bu da alt düzey bilgi, yani bilme ve kavrama basamağına yöneliktir diyoruz öğretmenlerim. Peki çoktan seçmeli sınav. Çoktan seçmeli sınav biliyorsunuz ki bir olay örgüsü veriliyordu. Biz bu olay örgüsünün verildiği yere ne dedik? Öncül. Bunun altında sorunun sorulduğu yer vardı. Biz buna istatistikte ne dedik? Kök. Bunun altında Adana, Bursa, Ceyhan dediğimiz neler vardı? Ha, seçenekler. Çoktan seçmeli de bu. Peki çoktan seçmeli sınavlarda direkt ezber soruları var mı? Var. Öğretmenim genel kültür soruları ezber. Peki yorum soruları var mı? Paragraf soruları kavramadır, yorumdur. Peki matematik soruları uygulamadır. Analiz öğretmenlerim, analiz var. Sözel ve sayısal mantık analizdir. Sentez olmaz. Sentez hariç. Niye sentez olmuyor Özgürcüğüm? Peki soruyorum arkadaşlar. Sen çoktan seçmeli bir soruyu sordun. Seçeneklerini verdin. Çocuk bunlardan birini seçti diye özgün bir bilgi ortaya çıkar mı? Değil mi? Çok saçma olur. O yüzden sentez olmaz. Peki değerlendirmede kısmen de olsa olur. O zaman bilgi düzeyi çeşitliliğinin en fazla olduğu da işte öğretmenlerim kimdir? Çoktan seçmelidir diyoruz. O zaman sorularıma cevap istiyorum. Hadi sesli cevap ver, ben hissedeceğim onu. Üst düzey bilgiyi en iyi ölçen kim? Yazılı. İkincisi sözlü. Bilgi düzeyi çeşitliliğinin en fazla olduğu çoktan seçmeli. Çoktan seçmeli neyi ölçemez? Sentezi. Peki bir öğrencinin kendine ait duygu düşüncelerini en iyi alacağımız kim? Yazılı. İkincisi sözlü alacaktır. Peki öğretmenlerin buradan çıkabilecek soruları gördük. Şimdi gelelim kullanışlılığımıza. Kullanışlık ne demek? Bir ölçüm aracını hazırlamanın, uygulamanın, puanlamanın kolay mı, zor mu olduğudur. Yani öğretmenlerim bunu sizlerle tek tek bakacağız.
Eğer üçü de, yani hazırlaması da, uygulaması da, puanlaması da üçü de zorsa o zaman kullanışlı düşüktür diyeceğiz. Üçü de kolaysa kullanışlı yüksektir diyeceğiz. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Öğretmenlerim, yazılı sınav sorularını hazırlamak zor mu kolay mı? Kolay. Niye mi? Soruyorum. Cevaplar uzun mu? Evet. Az soru mu yazmamız gerekir, çok mu? Az. Az soruyu hazırlamak kolaydır. İşte bu yüzden. Peki. Uygulamanın parolasını veriyorum. Bir sınavı sınıftaki herkes aynı anda uygulayabiliyorsanız uygulaması kolaydır. Ama her öğrenciyi tek tek uyguluyorsanız zordur. Peki bir sınıfa yazılı herkes aynı anda yapılabiliyor mu? Evet. O zaman uygulamak da kolaydır. Ama yazılıyı puanlamak zordur. Aldım şöyle yuvarlak içine. Peki neden öğretmenlerim puanlamak çok zordur? Cevaplar nasıl? Uzun. Çocuk ne diyor? Hocam ikinci kağıt alabilir miyim diyor. Üçüncü kağıt alabilir miyim diyor. Sen ne diyorsun? Oğlum bunu kim okuyacak bu kadar yazıncı diyor. Ha, demek ki puanlaması bayağı zaman kaybettirici. Üçü de zor. Üçü de kolay olmadığı için genel kullanışlık yorumu yapamıyorum. Buradan yapacağım yorum hazırlaması, uygulaması kolay olup sadece puanlaması zor olan kim derse yazılı diyeceksin. Peki sözlü sınavları hazırlamak zor mu kolay mı? Öğretmenlerim zor. Ama hocam sus. Sus. Öyle senin gündelik hayattaki hocaların gibi sözlü olmuyor. Sözlü teoride nasıl oluyor biliyor musun? Bak bizim hocalarımız genellikle sözlüyü şöyle mi yaptı? Oturdu yerine, oturdu yerine. Sonra ne yaptı? Tahtaya, Fatma Gül tahtaya kalk dedi. Fatma Gül'ü tahtaya kaldırdım. Sonra başladı hoca e, a, e, ö, sana ne sorsam diye düşündü düşündü. Sonra soruyu sordum. Peki soruyorum. Ya o an hocanın aklına zor bir soru gelirse Fatma Gül'ün suçu ne? Fatma Gül'ün suçu ne? Ha, olmaz kanka. Teoride sözlü sınav öyle olmuyor. Nasıl oluyor biliyor musun? Bak şöyle oluyor. Şimdi sınıfında kaç kişi var? Varsayalım 30 kişi var. Her öğrenciye kaç soru sormayı düşünüyorum? Diyelim 3. 30 çarpı 3 90 tane soruyu evde hazır yazıp geleceksin. Yani her öğrenciye farklı soru hazırlayacaksın. Hem de eş güçlükle hazırlayacaksın. Gel gel. Hazırlamasının neden zor olduğunu anladın mı? Hocam ben böyle yapmam. Bana ne? Hocam öyle yapmıyorlar. Sana ne?
Atanana kadar benim dediğim gibi yapacağım. Atandıktan sonra ne yapacağım hiçbirimizi ilgilendirmiyor. Unutmayın. Teori diyor ki sözlü sınavı hazırlarken her öğrenciye farklı soru hazırlayacaksın diyor. İkna oldun mu neden zor olduğunu? Peki. Uygulaması o da zor. Niye mi? Öğretmenlerim soruyorum. Her öğrenciyi tek tek tahtaya kaldırıp puanlarsan ne olur? Çok zaman kaybettirici olur. Puanlaması da zor çünkü her öğrenciyi tek tek puanlamak gerekir. Peki öğretmenlerim üçü de zor olduğuna göre o zaman sözlü sınavların kullanışlı nasıldır? Düşüktür diyoruz. Niye mi? Üçü de zor olduğu için alabilir mi kanka? Haydi bakalım. Boşluk doldurma sınavları. Soruyorum. Herkese aynı sorular mı soruluyor? Evet. O zaman hazırlaması kolay. Peki öğretmenlerim herkes aynı anda uygulanabiliyor mu? Evet. O zaman uygulaması da kolay. Peki cevaplar kısa olduğu için okuması da kolay. Bu da kolay. Üçü de kolay olursa o zaman kullanışlı nasıldır öğretmenlerim? Yüksektir diyoruz. Peki doğru yanlış testlerini soruyorum. Arkadaşlar hazırlaması nasıldır? Herkese aynı sorular sorulduğu için kolaydır. Herkes aynı anda uygulayabiliyor muyuz doğru yanlışı? Evet. O zaman uygulaması da kolaydır. Peki öğretmenlerin puanlaması? Puanlaması da kolaydır. Niye? Seçeneğin olduğu bir yerde puanlamak oldukça kolay. Peki üçü de kolay ise o zaman öğretmenlerin bunun da kullanışlı nedir? Yüksektir diyoruz. Peki eşleştirme testi. Böyle. Herkes aynı sorular sorulabiliyor mu? Evet. O zaman hazırlaması kolaydır. Herkes aynı anda uygulanabiliyor mu? Evet. Uygulaması da kolaydır. Peki öğretmenlerim cevaplar kısa olduğu için, seçenek olduğu için puanlaması da kolaydır. Üçü de kolay olduğuna göre kankalarım ama bunun da kullanışlığı yüksektir diyoruz. Peki arkadaşlar ama gelelim. Çoktan seçmeli sınavlar hazırlaması en zor ve uzmanlık gerektirir de lütfen yuvarlak içine al. Neden çoktan seçmeli sınavları hazırlamak en zor ve uzmanlık gerektirir hatırlıyor musunuz? Peki. Hadi bakalım. İlk videomuza dönelim.
Bir istatistik çoktan seçmeli sınav üzerine yapılır. Buraya öncül, buraya kök, bunlara çeldi seçenekler denir. Seçenekler bir anahtarlanmış yanıt, geri kalanı çeldiriciden oluşur. Hatırlıyor musunuz? İlk videomuzu. Öğretmenlerim, çoktan seçmeli bir sınav önce bir istatistik yapılarak ön gruba uygulanıyor ya. Ondan sonra onun sonuçlarını alıyorsunuz. Ha, iyi soruları gerçek sınava koyuyorsunuz. Kötü soruları eliyorsunuz. Yani gerçek çoktan seçmeli sınavı yapmadan önce hazırladığınız soruları bir ön grup üzerine uygulanır. Bunun üzerinde bütün istatistiki çalışmalar yapılır. Oradaki hatalı sorular çıkartılır. Yerine yeni sorular havuzdan konur. Ondan sonra öğretmenlerim getirilir. O sınav uygulanır. Neden çoktan seçmeli sınavların en zor ve uzmanlık gerektirdiğini şimdi anladın mı? İşte o yüzden diyoruz. Peki uygulaması kolaydır. Hatta şu yorumu yapsam doğru mu? En kalabalık kitlelere uygulanan çoktan seçmelidir. Niye? Çünkü kanka iyi bir organizasyonla 5 milyon kişiye aynı anda çoktan seçmeli sınav yapılıyor. Puanlaması kolaydır. Niye? Çünkü makina okuyor. O zaman sorularıma cevap isterim. Puanlama, sadece puanlaması zor olup zaman kaybettirici olan kim? Hop, yazılı. Peki hem hazırlaması hem uygulaması hem puanlaması zor olan kim? Sözlü. Hazırlaması en zor olup uzmanlık gerektiren kim? Çoktan seçmeli. Ne yaptık? Seninle yavaş yavaş tanışıyoruz. Bu videoyu burada kesiyorum. Hemen bak, durmuyorsun. Mutfağa git, bir bardak su al gel. Hemen ikinci videoyu aç. Devamını birleştiriyoruz.